Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle sade, güzel bir iğne oyası yapımını anlatacağım. Sıralı bir oya. Sade yazmalarınızda, tek renkli yazmalarınızda kullanabilirsiniz. Bu yazmamız üç sıradan oluşuyor. Nasıl üç sıradan? Birinci sıra zürafamız, ikinci sırası bu sinek kanatlarımız ve üçüncü sırada bu sık iğnelerimiz olmak üzere üç sıradan oluşuyor. Her zaman dediğim gibi lütfen zürafa çekmeden iğne oyası yapmayın. Ben böyle devam ediyordum. Buradan devam edelim. Buradan göstereceğim size. İlk zürafamızın içine, zürafanın içine bir tane zürafa yapıyorum. Buraya iki zürafa yapacağız yan yana. Böyle iki zürafanın, son yaptığım zürafanın içine geri dönüş yapıyorum. Buraya küçük bir pırpır yapacağım. Şöyle küçük bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine tekrar geri dönüş yapıp bir sık iğne yapıyorum. Tepesini döndük. Hemen yandaki, bakın bu yandaki sinek kanadının tepesine sık iğne yapıyorum. Arada hafif, çok az olacak bir şekilde böyle bir boşluk bırakıyoruz. Geçiş. Şöyle bir boşluk. Bu boşluğun içine küçük bir tane pırpır yaparak şöyle küçük bir pırpır yapıyorum. Bu pırpırın tepesine tekrar bir sinek kanadı yapacağım. Şöyle. Buraya iki tane sinek kanadı yapacağım. İndim ve böyle bu ilk sinek kanadımı yaptım. Hemen aynı yere tekrar bir küçük pırpır yapıp buraya bir sinek kanadı daha yapıyoruz. Şöyle. Aynı pırpırın tepesine sık iğneyle çıkıyorum. İkinci sinek kanadım ve dibine iniyorum. Böyle iki tane sinek kanadı yaptık. Buradan ilk yaptığımız zürafanın dibine, buradaki sinek kanadımız yarım kalmıştı. Onun dibine iniyorum. Burada da birinci sinek kanadım oluştu. Hemen buraya bir sinek kanadı daha yapıyorum.
Bu pırpırımın tepesine battım. Hemen yanın dibine tekrar iniyorum. Evet, böyle sıramız tamamlandı. Bunlar küçük dağcıklar gibi yanı yanına gidecek, sinek kanadı dağına benziyor. Hemen dibindeki zürafanın içine battım, indim aşağıya. Bir zürafa ve iki zürafa. Aralık olarak, olarak iki zürafa yeterli olacak. İkinci yaptığım zürafanın içine batıyorum ve geri dönüyorum. Buraya bir sinek kanadı oluşturacağım. Pırpır yaptım. Tepesine batıyorum. Tepesine battım ve bu son yaptığım sinek kanadı var ya buradaki, onun tepesine sık iğne ile geçiş yapıyorum. Arada küçük böyle bir boşluk kalacak. Bu boşluğa tekrar e, sinek kanatlarımı oluşturuyorum. Yanı yanına küçük dağcıklar yapıyoruz. Üzerine de daha sonra sık iğne. Evet, buraya iki tane sinek kanadı olacak. İğne oyasını yeni öğrenen arkadaşlar için daha önceki videolarıma girip bakabilirsiniz. Orada anlatımlı bir şekilde sinek kanadını, zürafa nasıl düzgün çekilir anlattım. Düz yazmalara model bulmak gerçekten zor. Bu da çok yakışan ve güzel dantel gibi duran bir oya ve hoş bir oya. Evet, buraya son sinek kanadımı yapıyorum. Size bir de üst sık iğnesini göstereceğim. Tepeye battım. Dibine indim. Böyle. Hemen yanındaki zürafanın dibine batıyorum. Ve arada dediğim gibi iki tane zürafa. Evet. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Model böyle. İki, yanı yanına e, sinek kanatlarıyla devam ediyor. Ben hemen size üst yapımını da göstereyim. Sık iğne yapımını. Evet. Ben bu yaz devam ediyordum. Üstten size devam ettim. Kaldığım yerden devam edeyim. İlk sinek kanadının tepesine bir tane düğüm atın.
Böyle. Düğümümüzü attık. Hemen yandaki, bakın böyle yanındaki ikinci sinek kanadı var. Buraya da şöyle parmağımızla ayarlayarak, çok gevşek de değil, çok e, uzun da değil, şöyle bir ip aralığı veriyorum. Bunu verdikten sonra tekrar ilk yaptığım sinek kanadının tepesine tekrar geçiş yapacağım. Böyle düğümümüzü attık. Burası böyle gördüğünüz gibi iki katlı bir ip oldu. Bu iki katlı ipimizin içine on tane sık iğne dolduruyoruz. Dediğim gibi iğnelerini, sık iğnelerinizi çok çekmenize de gevşek bırakmanıza da gerek yok. Sabit. Yani düğümlerinizi sıkmayın burada. O şey olsun diye. Sık iğneleriniz daha düzgün dursun diye. Onun için çok sıkmayın. Çok gevşek de bırakmanıza gerek yok. on tane dolduruyoruz. Ve modelimizi böylelikle tamamlıyoruz. İnşallah sizlere güzel bir oya anlatmaya çalıştım. Oyamı beğenmişsinizdir. yedi, sekiz, dokuz ve onuncu düğümümü de attıktan sonra hemen dibindeki sinek kanadına batıp modelimi bitiriyorum. Modelimiz böyle arkadaşlar. Çok hoş ve güzel, dantel gibi duran sıralı güzel bir oya. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.